Kardeşlerim, Gelecek Toprakta kanalından herkese selamun aleyküm. Şu görmüş olduğunuz pet şişelerin hepsinin içinde salatalıklarımız var. Bunu daha önceki videodan izlediniz. Burası bir sera etkisi yapacak, bir haftaya kadar çıkacak. Ve salatalıklar yine kabakgillerden olduğu için fasulyeler, bu şeker fasulyemiz ve mısırlarımız arkadaşlar. Ata tohum mısırlarımız, şöyle daha güzel şekilli şüküllüsünü göstereyim. Şu şekilde bu fasulyelerimizi, mısırlarımızı ve salatalıklarımızı bir arada dikiyoruz. Burada yine bak görüyorsunuz geçtiğimiz seneden kalan bezelyeler çıkmış. Şimdi öncelikle mısırlarımızı ekelim. Şu görmüş olduklarınızın hepsi salatalık zaten. Şurada damlama boyunca her damlamaya, yani şuradaki damlatan meme var ya, şu memenin dibine bir tane mısır ekiyorum arkadaşlar. Onları ekeceğiz buraya, şuraya, bu kenara da ekebiliriz. 3. Şu kenara ekmeyeceğim çünkü orada da fasulyeler olacak. Şimdi salatalıklar yüzeyde gezecekler. Salatalıklarımızı yüzeye örtecekler. Mısırlara herhangi bir manisi olmayacak. Çünkü kabak, mısır ve fasulyenin kız kardeşliğini hatırlıyorsunuzdur. Şöyle çok derin olmayan şu şekilde bir delik açıyorum. Burada şöyle 2 damlamalara ölçümüz damlama olsun. Şöyle 3. Bunu yaparsanız mısır fasulyeyi işte ya da salatalığı engellemeyecek. Şimdi her deliğe 2 tane atıyorum. 3 de atabilirsiniz. Hatta 3 yapalım. Fazla çıkanları seyreltiriz. Şimdi bunların üzerine hayvan gübresi, koyun gübresi yanmış, yıllanmış, kokusu olmayan, topraklaşmış artık. Gübreyi koyacağız. Şöyle üzerini hafifçe bastırıyoruz. Bundan sonra bir damlamayı açıp hafifçe su verebiliriz. Vermesek de olur çünkü zaten yağmurlu bir sezondayız. Her türlü çıkarlar ilk yağmurdan sonra. Önemli olan tek şey derine ekmemek. Şimdi mısırlarımızdan sonra mısırlarımızın işlemi tamam. Herhangi bir su vermeyeceğim şu anlık. Ama damlamayı açıp bir ıslatabiliriz. Şu sıraya ise geçtiğimiz sene izlemiştiniz zaten. Salatalıklar yine buradaydı. Bu sıraya ise fasulyelerimi ekiyorum çift taraflı. Her tarafta fasulye var. Fasulyeler buraya sarılıyor arkadaşlar. Yeşil fasulye. Oradan da fasulyemizi topluyoruz. Şimdi birim alandan, yine minicik bir alandan maksimum üretim yapmış olduk. Mısırlar, fasulyelerimizi de yine aynı şekilde 15 santime bir ekiyorum. Ya da 10 santim, 10-15 santim diyelim. Şöyle 2-3 santimetrelik bir çukur. Her deliğe ikişer tane tohum atıyorum. Yine aynı şekilde şöyle tazecik, yanmış, fermante olmuş, topraklaşmış artık hayvan gübremizden alıyoruz. Üzerlerine şu kadarcık. Toprak yerine ben bunu kullanıyorum. Ve üstüne bastırıyorum. Şimdi bu alanda salatalıklarımız, ortada mısırlarımız, mısır, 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 salatalıklar. En dipte şu şekilde fasulye. Aynı şekilde şurada telin dibi fasulye, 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 mısır, salatalık. Yine burada da salatalıklarımız olacak kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Böyle birim alandan, minimum alandan maksimum ürün alabilmek için kardeş bitkiler sistemini kesinlikle kullanın kardeşlerim. Görüşmek üzere.